Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Doğu'nun incisi Van'dayız. Van Erciş'te Balık Bendi'ndeyiz. Önce bir yirmi kişilik arkadaş grubumuzla kahvaltımızı yapacağız. Sonra bugün buraya neden geldik, burada ne var, hepsini size detaylı görüşeceğiz. Ama önce kahvaltı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Bendin içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz çay direkt Van Gölü'ne kadar devam ediyor. Biraz mesire alanından bahsedelim. Yaya giriş yapacaksanız on lira ücreti var. Otomobillerin elli lira, minibüslerin ise yüz lira e, araç girişi mevcut. İçeride kameralar var. E, kameralarda piknik yapabilirsiniz. Kamp için müsaade etmiyorlar. Erciş Belediyesi buna e, müsaade vermiyor. Birazdan balık göçünün olduğu yere gideceğiz. Balıkların nasıl göç ettiğini daha güzel orada izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bendin şu an manzara kısmındayız. Gördüğünüz üzere arka alanında balıklar bütün kuvvetleriyle yukarı doğru göç etme gayretindeler. Yılın bu mevsiminde Van Gölü'nde yaşayan inci kefali yumurtasını bırakmak e, üzere görmüş olduğunuz arka taraftan suyun daha sakin olan kısımlarına yukarı doğru zıplayarak geçmeye çalışmasındalar. Tabii ki bazıları böyle martılara yem oluyor, bazıları başarıyor, bazıları başarısız oluyor ama doğal olarak hiçbirisi bu mücadeleden vazgeçmiyor, denemekten vazgeçmiyor. Bu balıkların hepsi yumurtasını sakin yere bırakıyor, oradan çıkıp yine Van Gölü'ne geri dönüyorlar. Yani doğdukları yere tekrar dönüp oraya yeniden yumurtalarını bırakıyorlar ve e, yaşamlarına böyle devam ediyorlar. Muhteşem bir görsel şölen var arka tarafta. Sizi bu görüntülerle baş başa bırakalım.
Evet, burası çayımızın e, gölle buluştuğu nokta. Martı sürülerini görüyorsunuz. Hepsi burada. Kısmetlerini bekliyorlar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Oğuz Hocam.
Balık bendinden çıktık. Muradiye Şelalesi'ne geldik. Sucuk ekmek yapıyoruz. Birazdan da şelaleyi gezeceğiz. Ve günü burada bitireceğiz. Ama önce karnımızı doyuralım. Bize afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Ve son olarak Muradiye Şelalesi arkadaşlar. Su debisi çok yüksek. Gayet güzel bir yer gördüğünüz üzere. Gezimiz birazdan sona erecek ve dönüşe geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bir gezimizin daha sonuna geldik. Van Erciş'e gittik, Balık Bendi'ni gezdik. Son olarak da Muradiye Şelalesi'ne geldik. Sucuk ekmek yaptık, şelaleyi gezdik. Bugünkü gezimiz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza beğeni bırakırsanız çok memnun oluruz. Sosyal medyadan hesap olarak takip edebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın.